Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte P C hocasının yapmış olduğu ve yarın satışa sunulacak olan Goat V dört isimli sistemini inceleyeceğiz dostlar. Cidden fiyat performans olarak çok güzel bir sistem olmuş. Ürünü alıp gösterebilme şansım olmadığı için direkt olarak bu sistemi alırken neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Zaten kendisine söylediği üzere videosunu da izleyin mutlaka. Merkezi sistem üzerinden satış olacağı için direkt olarak bir vatan şubesine giderekten ben şu sistemi istiyorum deyip hani eğer elimizde stok yok derlerse de bu sistem merkezi sistem üzerinden satılacağı için direkt olarak hani global bir stok var. Yani Türkiye bazında bir stok var. Direkt olarak alabilirsiniz. Yani herhangi bir stok sorununuz olmayacak. beş yüz adete kadar hızlı olursanız sabah erkenden giderseniz vatana böyle bir sistem alabilirsiniz. Ve bence sabah direkt olarak dokuzda bekleyin hocam. onda vatan açıldığı gibi dalın içeri. Çünkü hemen sizlerle birlikte bir fiyat hesaplaması yapalım. Normalde bakın otuz dört bin lira bandına satacaklarmışlar sistemi. Bir sizlerle birlikte fiyatını toplayalım. Normalde sıfır almaya kalktığınız şu anda ne kadar bir fiyata tutuyor. Hemen onu görmüş olalım. Bir hesap makinemi açayım şöyle. Bakın sadece işlemcimiz zaten yedi bin yedi yüz lira bandında. Artıya bastığımızda dört bin yetmiş süper. Bakalım hemen en, en düşüğüne bakalım. yetmiş süper ne kadarmış? yirmi dört bin lira bandında sadece burası var. Baktığımız zaman zaten hani işlemci ekran kartı otuz iki bin liraya geliyor. Sistemi otuz dört bin liraya satıyorlar. Zaten anakartımız B yedi yüz altmış M P. Çok canavar bir anakart. D D R dört, D D R beş tarafında. Ee, Intel soket biliyorsunuz ki zaten. D D R beşi zaten bunun, e, bu arada bunun normal D D R dört soket versiyonu da var. Şu altta gördüğünüz gibi. O yüzden biraz dilim sürçtü. Baktığımız zaman dört bin üç yüz lira bunun fiyatı var. Anakart, işlemci, ekran kartı otuz altı bin liraya kadar çıkmış oldu. RAM kafadan iki bin lira. Çünkü buradaki RAM biraz dandik bir RAM. Bunların da zaten birazdan özelleştirmelerini söyleyeceğim sizlere. Şuradaki M iki S S D iki bin beş yüz lira bandında arkadaşlar. Şu an, e, Thermaltake'in kasa artı power supply'da olsa olsa hani üç bin beş yüz lira bandında da buranın olduğunu varsayarsak şu an bu sistemin piyasadan hani on bin lira daha aşağıda olduğunu göz koyarsak arkadaşlar cidden süper bir sistem. Ben de dedim ki takipçilerimiz almak isterlerse en azından böyle bir sistemden haberdar olsunlar. Zaten bizi takip edenler de P C Hocası gibi kanalları takip ediyor illa ki sistem arayan arkadaşlar da. Kesinlikle kaçırılmayacak bir sistem. Baktığımız zaman Zotac'in dört bin yetmiş Super'i zaten. Şuradan da vatandan açayım direkt. dört bin yetmiş Super Zotac. dört bin yetmiş Super. Zaten vatan üstü normalde kart otuz bir bin liraya yakın satılıyor. Zaten ben kendim şu an normal dört bin yetmiş kullanıyorum. Hem de Zotac'in kullanıyorum. Bayağı da memnunum. Isı değerleri olarak vesaire de beni cidden tatmin eden güzel bir ekran kartı markası. Zotac zaten benim gözüme ilk üçe giren markalardan bir tanesi arkadaşlar. Baktığımız zaman e, B yedi yüz altmış P'lerde dört tane RAM slot oluyor arkadaşlar. Ayrıca M iki slot olarak da iki tane M iki slot oluyordu diyebiliyorum. Bir ona da hemen bakalım. Direkt vatanın kendisinden bakalım. B yedi yüz altmış anakart.
Baktığımız zaman B yüz altmışlarda bir tane M iki slotu varmış. Hı. Her neyse. Burada zaten e, sistemde satılan M iki S S D Crucial'ın bir terabaytlık P üç Plus olanı zaten benim şu anki sistemde de var. Ben de zaten vatandan almıştım. Baktığımız zaman bir terabayt zaten şu anlık yeterli olacaktır. İlave zaten hard disk takarım mantığındaysanız takılan hard diskler arkadaşlar genel olarak M iki S S D'lerin hızını düşürüyor. O yüzden bunu bilerekten almanız lazım. En azından takacaksanız da SATA S S D takaraktan biraz daha sistemi hızlı halde kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Bu video hakkında hani çok fazla uzun tutmayacağım. Alacak arkadaşlar için haber olsun niteliğinde çektim. Bence kesinlikle kaçırılmayacak bir sistemlerden bir tanesi arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, bu sistemlerde özelleştirme varmış arkadaşlar. Zaten kendisi de söylemişti. Şuradaki gördüğünüz RAM markasını göstereyim sizlere. Biraz ölü bir RAM arkadaşlar. C L kırk altı RAM kesinlikle tercih etmemeniz gereken RAM türlerinden bir tanesi. Cidden verim olarak kırık bir verim alırsınız arkadaşlar. C L değeri şunu da tam aratamadım ama bir şey şey, tamam, bu şekilde aratsam muhtemelen çıkacak. Evet, böyle RAM'lerden verecekler arkadaşlar size. Hatta direkt olarak buradaki RAM'i verecekler. C L kırk altı cidden D D R beş tarafında çok arkadaşlar çok laglı, yani biliyorsunuz ki C L değeri ne kadar düşükse o kadar iyi. D D R beş tarafında C L değerleri yirmi sekize kadar düşüyorken arkadaşlar burada kırk altı almak cidden biraz ölü bir RAM olacağını söyleyebilirim sizlere. En azından C L otuz iki, C L otuz altı taraflarında, e, G-Skill'in şöyle RAM'lerini göstereyim. Orada özelleştirme imkanınız da olacağı için en azından bunun altı bin megahertz'lik şu gördüğünüz C L otuz altı RAM'lerini tercih edebilirsiniz. Ve böyle bir sistemde zaten hani kafadan on bin lira bir karınız var ya arkadaşlar, gidin burada gördüğünüzde bir çarpı on altı RAM vereceklermişler. En azından ettiğiniz karla iki çarpı on altıya geçirin. Ayrıca yine Watt'ın üstünden de Cooler Master'ın şöyle göstereyim. M L iki yüz kırk L'si, bakayım tam hatalı yazdık. Heh, şu gördüğünüz sıvı soğutmayı tercih ederekten de arkadaşlar sistemin ısınmasının cidden önüne geçersiniz. Çünkü buradaki işlemcimiz de Intel tarafında ısınan bir işlemci arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Burada cidden cillop gibi bir anakartımız var. Kesinlikle alacak arkadaşlar hayırlı olsun diyorum. Sabah dokuz buçuk onda arkadaşlar gidin alın. Zaten bu üründe hani bu alıp satan arkadaşlar yapamasınlar diye her T C'ye bir tane yapacaklarmışlar arkadaşlar. O yüzden kesinlikle kaçırmayın diyorum ve görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın.